Merhaba sevgili dostum, kanalıma hoş geldin. Kalbinde saklı bir sır var. Aslında hepimizin kalbinde o saklı sır var. Sufilere göre kalp sadece kan pompalayan bir organ değil. Kalp Allah'ın nazargahıdır. Yani ilahi bakışın indiği mekandır. Kalp ruhun aynasıdır aynı zamanda. Bugün seninle kalp çakrasını açmak ve bunun sufiler tarafından nasıl yapıldığını konuşmak istiyorum. Kadim Doğu öğretilerinde de vardır. Kalp çakrası olarak geçer genelde Hint geleneğinde. Yani anahata denir orada. Sevginin, merhametin ve şefkatin merkezi olarak da tanımlanır. Sufiler, yani Anadolu tasavvuf kültürü, kadim geleneği, kalbi daha çok insanın hakikatiyle yüzleştiği, insanın hakikatinin yansıdığı bir mekan olarak görürler. Hem insana hem hakka doğru sevgiyle yol almak, sevgiyle açılmak, sevgiyle varmak olarak bakarlar kalbe. Bilir misin, bunun en önemli destekçisi de nefestir. Yani aslında bütün mistik geleneklerde nefes bu bağlamda çok önemli bir şekilde kullanılmıştır. Sufiler de bunu zikir, yani parantez, çeşitli nefes teknikleriyle kullanmışlardır ve ilahi isimleri kullanarak da devreye sokmuşlardır. Hint geleneğinde ise mantralar üzerinden bu anlatılmıştır ama bizim ağırlıklı olarak duracağımız konu daha çok tabii ki tasavvuf. Ama kalp gerçekten nazargahı ilahidir. Ariflerin de buyurduğu gibi. Nazargâh-ı ilahi, yani Allah'ın nazar ettiği yer, yani nazar ettiği mekan. Ve ilginç olan şudur: bütün öğretiler nefesi, kalbi genişletmek, kalptekini ortaya çıkarmak için kullanmışlar. Ve sufiler ise gerçekten bunu kullanırken ilahi isimleri de devreye sokup adeta frekansı yükseltmişler. Böyle alelade sıradan seçilmiş isimler değil, onlara ilham olunmuş isimleri kullanmışlar. Yani ilahi nazargahlarına, yani kalplerine Allah tarafından ilham edilmiş ilahi isimleri kullanmışlar. İbn Arabi Hazretleri şöyle der: kalbin iki yönü var der. Biri halka, yani insanlara, yani aleme, diğeri hakka, yani Allah'a bakar der. O yüzden kalp çakrasını açmak ya da kalbi genişletmek bu iki yönü dengelemekten geçer. Eğer insan bu iki yönü dengeleyebilir ise bu kalp alanı açılır. Yani kalp çakrası açılır ya da nazargâh-ı ilahideki genişleme dışarıya, kesrete, aleme akmaya başlar.
Her insana hem hakka, hem yaşama, hem yaşamın içindekilere, hem yaşamın içindeki görünenlerin ardındaki ilahi sıfatlara bakmak, görmek, işte o nazargâh-ı ilahi ya da kalp genişliği, kalp çakrası, bir dolu isimle tanımlarsak tanımlayalım aslında hep aynı yere çıkıyor. İbn Arabi bunu söylerken iki yönü var derken bu iki yönün dengelenmesine de çok vurgu yapar. Ve der ki iki yön, yani insana ve hakka dönük yön eğer eşitlenirse, dengelenirse kalp genişlemeye, nazargâh-ı ilahi sırlarını açmaya başlar der. Ve burada da İbn Arabi Hazretleri nefesi çok vurgular. İbn Arabi Hazretleri nefesin her türüne, ayırt etmeksizin her türüne Rahmani nefes tanımı koyar. Onun için Rahmani nefes ya da nefesi Rahmani, bilse de bilmese de kişinin hakla olan alışverişinden başka bir şey değildir. Hakla olan o alışveriş, nefes üzerinden gerçekleşen o alışveriş nefesi Rahmanidir ya da Rahmani nefestir. İbn Arabi der ki Rahman'dan gelir, bakın Rahman'dan gelir, bizim organlarımızı şifalandırır, oksijenlendirir, karbondioksit etki yapar vesaire, bir de bir takım kimyasalları devreye sokar, dönüşür ve tekrar dönüşen o nefes tekrar Rahman'a geri döner der. Arada ise ilginç bir şey var. Geliyor, görevini yapıyor ve tekrar geri dönüyor. Aslında geliyor, görevini yapıyor bedenler üzerinde, bedenlerimiz üzerinde. Kalpteki, yani o ilahi nazargahtaki ya da Hint bilgelerinin dediği gibi Anahata'daki o sırları açıyor aslında. Sufi büyükleri gelen nefesin, Rahmani nefesin solunduğu andan itibaren, insan vücuduna girdiği andan itibaren, yani aleme düştüğü andan itibaren aslında ilahi isimlerin üstündeki tozu kaldırdığına inanırlar ve bunu söylerler. İbn Arabi Hazretleri de bunu çok vurgular. Nefes Rahmanidir, Rahman'dan gelir, Rahman'a geri döner derlerken aradaki bu yolculukta da Rahman'dan gelen, Rahman'a dönen nefesin bu yolculuğuna da ilahi sıfatların insanda ve alemde ortaya çıkmasını ve bunun müşahede edilmesi gerektiğini tanımlarlar. Nasıl yapacağız bunu? Nefesimizin farkında olarak, nefesimizin bilincinde olarak bunu yapacağız. Nefes sadece sıradan bir alışveriş değil. Sıradan bir alışveriş veya bizi sadece hayatta tutmak için bizim soluduğumuz bir şey değil. Nefes, içinde sırları barındıran, Rahman'ın sırlarını barındıran ve o sırları açığa çıkardıktan sonra da Rahman'a geri dönen ama bu alemde ortaya çıkan sıfat ve sırların görevlerini insanın, parantez, insan-ı kamilin idrak, şuur ve bilinçle yaşamasından ibaret olduğu. İşte aradaki hikaye insanın ezel aleminde bela dediği hikaye işte. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bela. Burada da tekrar ediyor farkındaysanız. Nefesi Rahmani geliyor, biz soluyoruz. İçeride bir dönüşüm, bir sır bırakıyor, ilahi isimleri çıkarıyor ve tekrar biz nefesimizi aleme boşaltınca, yani Rahman'a geri gönderince tabiri caizse nefesi ne oluyor? İlahi sıfat ve isimler benden aleme, alemden bana gözükmeye başlıyor. İsterseniz burada minik bir pratik yapalım. Şimdi sizden istirhamım şu. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın. Bütün odak noktanız kalbinizde olsun şimdi. Nefes vücudunuza girdi. Aldığınız derin nefesle karın bölgesine kadar indi. Biraz misafir edin onu orada. Şu an nefesin varlığını hissedin vücudunuzda. Sadece fark edin. Hissetmek, fark etmek. Bunları şu an kendinize tattırın. Bilincinde olun. Ve hazırsanız nefes yavaşça yukarıya doğru çıksın. Yani karın bölgesinden göğüs kafesine doğru gelsin. Dilerseniz burnunuzdan, dilerseniz ağzınızdan üfleyerek şimdi nefesinizi bırakın. Gördüğünüz gibi aslında şu basit pratik bir alışveriştir. Rahman'dan aleme, alemin en önemli varlığı olan insana ve insandan aleme ve alemden tekrar Rahman'a geri dönen bir fiil, bir uygulama aslında. Biz bunu hep yapıyoruz günlük hayat içerisinde. Ama bunu o kadar çok küçümsüyoruz ki. Sizden ricam bu videodan sonra az önce gösterdiğim pratiği birkaç kere deneyimleyin. Ve kendinize deneyiminizden sonra bir farkındalık gözüyle bakın. Nefesin sıradan bir alışveriş olmadığını fark edin. Sıradan bir alışveriş değil. Eğer nefesi size göndermeye keserse Rahman ölürsünüz. Ne kadar ciddi bir şey aslında, değil mi? Nefes yaşamla ölüm arasındaki ince bir çizgi. Kalbi açmak, kalbin perdelerini kaldırmak bilinçli nefesle gerçekleşir. Kendini bilmek, kendine derinden bakmak, kendi hakikatini derinden görmek, derin bir nefesle ve bilinçli bir nefesle gerçekleşir. O yüzden arifler gönüllerine ilham edilmiş Cenab-ı Hakk'ın o güzel isimleriyle bunu tekrar ederek bu kendini bilme yolculuklarında ilahi bir yardım almaya başlarlar. Naçizane bir bilgi. Kafanıza göre burada esma çekmeyin.
Yani gönlüme şu doğdu, bu doğdu, ben bu esmayı çekiyorum değil. Mutlaka bir bilene danışın. Ya da bilenlerin yazdığı, gerçekten bilenlerin yazdığı, araştırın, her kitapta değil, bilenlerin yazdığı kitaplardan istifade ederek nefesinize ilahi isimleri ekleyerek kendinizi tanımayı, bu varlığı tanımayı, bu varlıktaki hakiki özü tanımaya bir yolculuğa çıkmak için bunları deneyimleyin. Ama dediğim gibi dikkat edin. Çünkü herkes bir şey söylüyor bu ara. Doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Sevgiyi ya da hayatla olan alışverişi kabul edemiyoruz. Kendimizi sevmeyi, kendimizle helalleşmeyi bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Hep diyoruz ki geçmiş çocukluk travmalarım var, bugüne yansıdı. Efendime söyleyeyim, benim konfor alanım var, işte bir takım dönüşümler başlarsa hayatımda buradan çıkmam gerekiyor vesaire. Ve daha sonra diyoruz ki hayat böyle gelmiş, böyle gider. Yani aslında bu da sekonder fayda sağlayan bir konfor alanı. Hem değişmek ister kişi bir taraftan hem de değişimden korkar ama daha sonra da içinde bulunduğu hal onu kuşatır, bir de bu halden şikayet etmeye başlar. İşte burada da sekonder bir fayda vardır. Eğer değişmekten korkuyorsanız kendinize sorun. Bunun bana artı faydası ne diye. O fayda size, bakın o fayda, adı faydadır bunun bu arada. O fayda sorguladığınızda size yarıyor mu, yaramıyor mu bir kanaate varın ve onu değiştirin. İşte o zaman gerçekten dönüşüm başlar. Ama başlangıçta size az önce belirttiğim ve uygulamayı minicik de olsa gösterdiğim nefes alıp vücudunuzda tutup, kalbinize odaklanıp, nefesin şu an içeride olduğunu bilmek, fark etmek, ilahi bir emanetin içeriye girdiğini, ilahi sırların üstündeki tozları kaldıracağını bilmeniz ve bu nefesin sizi dönüştürmek için geldiğini bilmeniz, bu farkındalıkta olmanız kafi başlangıç için. Sufiler veya Hint bilgelerine baktığımızda Sufiler ilahi isimleri, Cenab-ı Hakk'ın Esma-ül Hüsna'sını tekrar ederler. İrfani geleneğe sahip bozulmamış Hint bilgeleri de çeşitli mantralar tekrarlar. Ve o mantraların bir frekansı oluşturduğunu, insan vücuduna yayıldığını söylerler. Bu bilgi günümüzde çok bozulmuş olsa da o dönem için çok etkiliymiş. O dönemki kültür için çok etkiliymiş. Ama bizim şöyle bir avantajımız var. Allah'ın ilahi isimleri hiçbir enerjisini hiç kimse tarafından bozamayacağı bir kuvveti sırrı saklar. O yüzden az önce belirttiğim detaya dikkat edin. Gönlünüze gelene değil, ehillerinin kitaplarında yazdığı bilgilerle şimdilik hareket edin.
Onlar da gerçekten ehil olsun. Araştırın, biraz tefekkür edin, biraz bu konuda kafa yorun. Ve dönüşüm için, nefesiniz için çok ciddi bir adım atın. Bu adım sizi, emin olun, öyle yerlere taşıyacak ki küçük zannettiğiniz bu adım sizin gelişiminiz için çok büyük bir nimet. Sufiler ilahi isimlerle alınıp verilen nefese zikir ve bu zikrin ise Cenab-ı Hakk'ı anmak, bakın anmak, kelime anlamlarını paylaşıyorum, hatırlamak anlamlarına geldiğini belirtirler. Ama arifler, yani gerçek sufiler, yani özünde konuşan, özden konuşan sufiler der ki unutmadım ki hatırlayayım. Unutmadım ki hatırlayayım. O yüzden zikir bizim gibiler için hatırlamaktır. Gerçek arifler için unutmadılar ki hatırlasınlar. Onların ağzından yar, yani ilahi olan kendi adını zikreder. Onlar bu bilince ermiş kişilerdir. Nasıl erdiler? Sadece ilahi nefesin farkına vararak, varmaya başlayarak erdiler bu mertebeye. İşte onu anlatmaya çalışıyorum size. Onu aktarmaya çalışıyorum size. Aslında bu çok önemli bir sır. Bu çok önemli bir bilgi bendeniz için. Umarım sizin için de öyle olur. Ve derler ki zikir çok önemlidir. Nefesinizi bu bağlamda ilahi isimlerle donatın. Ve derler ki tefekkür. O isimleri kullanmazdan evvel düşünün. Sizde hangi özellikleri var o isimler? 3. Murakabe, yani sessizlik oturuşları. Şimdiki adı meditasyon oldu ya hani. Ama murakabe sufilerin yaptığı çok önemli, derin bir ibadettir. Başta bedenlerinden başlarlar, sonra bedeninin sahibi olan hakkı müşahede etmeye götüren çok derin bir sessizlik oturuşudur. 3 tane size unsur verdim. Lütfen yorumlar kısmına bir yorum bırak. Kanala abone ol. Lütfen videoyu beğen ve dostlarınla paylaş. Daha kaliteli hizmetler sizlere sunabilmemiz için, kanalımızın da ayakta kalabilmesi için katıla basarak bize destek de olabilirsiniz. Bu videonun devamı gelecek. Hepinize sevgiler. Sizleri en güzele, kendimi de en güzele emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.